Bu videoda TilaTaşıma programı ile ilgili bazı ayrıntılara bakacağız. İlk olarak düzensiz taşıma yapılan firmaların hesabı nasıl takip edilir ona bakalım. Diyelim ki bir firma sizden bazı günler bazı araçlar istesinler. Bunları takibatını yapabilmek için taşımacılık kısmından kurum sözleşmelerinden önce firmanın tanımını yapıyoruz. Mesela A stüdyosu bir film stüdyosu olsun ve çekimler için araç istesin bizden. Cari hesabını tanımlayalım. Yeni diyoruz. A stüdyosu, şehir İstanbul, vergi dairesi Kadıköy. Diğer sayfasından müşteriyi seçelim ve kaydedelim. Ve seç diyelim. Burada gerekli gördüğümüz bilgileri girip kaydediyoruz. Daha sonra bir de düzenli müşterimiz olsun. Her gün taşıma yaptığımız bir firma olsun. Onu da tanımlayalım. Yeni diyelim. Aygaz AŞ diyelim. Cari hesabı tamamlı zaten. Bu da bizden günde 5 araç istesin. Çalışması da 24 saat olsun. Kaydedelim. Bu firma için düzenli bir taşıma yaptığımız için buna güzergah tanımları yapmam gerekiyor. Bununla ilgili video zaten mevcut. Onu inceleyebilirsiniz. Örnek olarak bir tane güzergah tanımlayalım. Servis aracı girelim. Servisin cari hesabını da seçip kaydedelim. Cari grubuna araçlar diyelim. Kaydedip seçelim. Evet. Bunu da kaydettik. Seç diyoruz. Kuruma 300 liraya taşıma yapalım. Araca 150 lira verelim. Ve kaydedelim. Evet. Şimdi günlük servislerimize girerken yeni diyoruz. Ekle diyoruz. 21.9'un servislerine gireceğiz diyelim ki. Tüm servisleri ekle diyorum. Yaptığım düzenli taşımayı otomatik olarak getiriyor program ama bugün bir düzensiz taşıma olduğunu düşünelim. Yani stüdyo bizden iki tane araç istesin. Buradan ekle butonunu tıklayarak manuel buraya ekliyorum. A stüdyosu. Güzergah istersem giriyorum. Mesela Pendik diyelim. Buraya elle de yazabilirim. Pendik Stüdyo için diyelim. Servis aracı olarak da Ahmet'i gönderelim. Kurumdan bunun için 500 lira alalım. Aracı da 150 lira verelim. Kaydedelim. Gördüğünüz gibi bir tane araç isteyen doğrultusunda gönderildi. Tekrar bir ekle diyorum. Tekrar A stüdyosuna başka bir araç gönderiyorum. Yine Pendik stüdyoya gidiyor. Bu sefer Ahmet değil, başka bir araç olsun. Mehmet diyelim. Carisini seçelim. Mehmet, diğer araçlar diyelim. Kaydedelim. Ve seçelim. Daha sonra tekrar kaydedelim. Bunu da yine bu küçük araç olsun. 400 liraya gitsin. 150 lira yine araca verelim ve kaydedelim. Bu şekilde istediğim kadar düzensiz gönderdiğim araçları ekleyip kaydediyorum. Bütün günler için bir ay boyunca bu işlemleri ekledikten sonra hak ediş hesaplamasına geldiğim zaman kurum hak edişinde A stüdyosunun iki tane taşıması var. Aygaz'ın bir tane taşıması var. Bu manuel girdiğim iki tane direkt burada hesaba geliyor. 400 lira ve 500 lira olarak firmaya hak ediş olarak giriyor. Araç hak edişlerine geldiğim zaman Ahmet ve Mehmet'in, Mehmet bir tane Pendik Stüdyo'ya taşıma yaptı. Bir de Aygaz için Kadıköy'e taşıma yaptı. Kaydediyorum. Mehmet Pendik'e yine taşıma yaptı. Bunu da kaydediyorum. Böylece düzensiz taşımalarımı otomatik olarak kayıt altına almış oluyorum. Gördüğünüz gibi A Stüdyosu'nun 900 lira bakiyesi direkt firmanın hesabına eklendi. İkinci olarak bir aracın birden fazla müşteriyi kurumun personelini taşıdığını düşünelim. Bunun için önce bir firmayı tanımlıyorum. Onun için bir güzergah tanımlıyorum. Mesela Aygaz'ın bir güzergahı olsun Kadıköy diye. Burada 300 liradan kurum ücreti, 150 lirada araç ücreti verdiğimi düşünelim. Bu araca Aygaz'a giderken iki tane de yolcuyu Koç Holding için aldığını düşünelim. Onun için yeni bir kurum sözleşmesi yapıyorum. Koç Holding diyelim. Cari hesabını seçiyorum. Yeni diyorum.
Koç Holding araçları kaydediyorum. Buraya gerekli bilgileri giriyorum. <clears throat> Daha sonra güzergah tanımında yeni diyorum. Kadıköy'ü seçiyorum. Aracı seçiyorum. Kurum ücretine 300 lira yazıyorum. Araç ücretine burada hiçbir şey yazmıyorum. Çünkü araç bu yolcuyu taşırken ve Aygaz'ı taşırken aynı araç taşıyor. Sadece birine para yansıtmam gerekiyor bunun için. Bu nedenle sadece kurum ücretini yazıyorum. Araç ücretini yazmıyorum ve buraya araç hesap şekline başka seferle birlikte seçeneğini seçiyorum. Böylece bu servisi attığı zaman araç bir para almayacak ama şirkete bir hak ediş hesaplanacak. Ama diğer Aygaz'a atarken o sefer başı ücret seçili olduğu için araç ve kurum otomatik olarak eklenecek. Şimdi kaydediyorum. Çıkıyorum buradan. Taşımacılıktan günlük servislere geliyorum. Ekle diyorum. 22'sini seçiyorum. Tüm servisleri ekle diyorum. Aygaz'a gördüğünüz gibi bir taşımamız var. Bir de Koç Holding'e taşımamız var. Koç Holding'in araç ücreti 0. Aygaz'ınki 150 lira gördüğünüz gibi. Kaydediyorum. Şimdi kurum hak edişlerine geldiğim zaman kurum hak edişlerinde şirketin hesabını görüyorum. Araç hak edişlerine geldiğim zaman burada sadece 150 lira görüyorum. Böylece aynı araçla iki firmayı taşımış oluyorum. Bir üçüncü nokta olarak aynı firmanın birden fazla yerine taşıma yaptığımızı ama faturayı merkeze kestiğimizi düşünelim. Bunun için mesela Koç Holding'in ve Aygaz'ın aynı firma olduğunu düşünelim. Aynı holdinge ait olduğunu düşünelim. Ama biz faturaları Aygaz'a göndereceğimizi düşünelim. Koç Holding'e herhangi bir fatura göndermeyeceğimizi düşünelim. Onun için kurum tanımlarken kurumun cari hesabına birinci Aygaz'da Aygaz seçiyorum. Koç Holding'de de yine Aygaz seçiyorum. Böylece aynı firmanın bütün hak edişleri Aygaz Anonim Şirketi'nin 11 nolu cari hesabı işleyecek. Bu şekilde bütün carilerimi ayarlarsam birden fazla firmaya taşıma yapabilirim ama faturaları aynı yerde görünür.